Türkiye çöp ithal ediyor. Diyanet Akademisi'nde eğitim alan bireylerin askerlikten muaf tutulduğu iddia edildi. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın dokuz yaşında bir kız evlenebilir, çocuk doğurabilir açıklaması yaptığı iddia edildi. Ana dil eğitimi yasak, Kürtçe şarkı yasak, Kürtçe tiyatro yasak, Kürtlerin siyaset yapması yasak. Her yedi yılda bir açtığını ve yedi gün sonra bitkinin tekrar uykuya daldığını iddia ettiler. Başlıyor muyuz?
Evet.
Tamam, başlayalım. Diyanet Akademisi'nde eğitim alan bireylerin askerlikten muaf tutulduğu iddia edildi. Askere gitmeyecek yani. Neden? Diyanet Akademisi'nde eğitim alıyor diye. İşin aslını size anlatacağım. Umarım bu haberi bundan sonra hala doğru sananlar olmaz. Bilirsiniz ki normal bir erkek birey Diyanet Akademisi'nde eğitim almayan, herhangi bir okulda eğitim alan erkek bireyden bahsediyorum. Askerliği ne oluyor? Eğitim aldığından ötürü tecil ediliyor. Erteleniyor yani. Şimdi Diyanet Akademisi'nde durum şöyle. Eğitim alan aday din görevlilerinden askerlik yükümlülüğü bulunanların askerlik hizmetleri adaylıkla ilişkileri kesilinceye kadar erteleniyor. Yani eğitimleri bitene kadar veyahut eğitimi yarıda bırakmışsa bırakana kadar tecil ediliyor. Sonrasında birey askerlik vazifesini yine yapmakla yükümlü kalıyor. Umarım anlatabilmişimdir. Konumuz Türkiye çöp ithal ediyor. Doğru ama şöyle doğru. Evet, Türkiye çöp ithal ediyor ama neden ve gerçekten o şehir çöplüklerindeki çöpleri mi ithal ediyor? Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakan Yardımcısı Mehmet Emin Birpınar'ın yaptığı paylaşım bu iddiaya cevap olmuş. Türkiye'nin ithal ettiği çöp denilen şeyler aslında sanayinin ham maddesi. Demir çelik sanayide eritilip yeni ürün üretilen ham maddeler. Metal, plastik, kağıt ve cam. Şimdi kağıt ne alaka? Gelen kağıtlar kartona dönüştürülüyor arkadaşlar. Lütfen uyanık olalım. Tek kaynağa bağlı kalmayalım. Ya bu gerçekten çok pis bir yalan ya. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın dokuz yaşında bir kız evlenebilir, çocuk doğurabilir açıklaması yaptığı iddia edildi. Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan cevap gecikmedi tabii ki. İddianın Diyanet İşleri Başkanlığı'nı hedef alan bir iftiradan ibaret olduğu belirtildi. Ek olarak kız çocuklarının anne olma sorumluluğu taşıyacak çağa gelmeden erken yaşta ve zorla evlendirilmesinin kabul edilmeyeceğini vurguladı. H D P Diyarbakır Milletvekili İmam Taşçıer, Kürtçenin yasak olduğuna yönelik bir tweet attı. Ana dil eğitimi yasak, Kürtçe şarkı yasak, Kürtçe tiyatro yasak, Kürtlerin siyaset yapması yasak. Ben size son yirmi yılda Kürt meselesiyle ilgili hangi adımlar atıldığını göstereyim. Çünkü saymaya kalkarsam video uzadıkça uzayacak. Özellikle şuna takıldım ben. Kürtlerin siyaset yapması yasak.
Ben bunları Sayın Taşçıer'in bilmediğine inanmıyorum. Biliyordur bence. İroni yapmak veyahut farklı bir algı oluşturmak için bu tweet atılmışsa eğer hiç hoş değil. Sosyal medyada görüntüdeki çiçeğin her yedi yılda bir açtığını ve yedi gün sonra bitkinin tekrar uykuya daldığını iddia ettiler. Bitkiye verdikleri isimse şey, sabır otu. Çok marjinal. Neyse, gelelim doğruya. Paylaşılan görseldeki bitki sabır otu bitkisi değil. İsmini söylemek çok zor, o yüzden ekrana yazıyorum. Bu familyadan gümüş kılıç adlı bitki. Bu bitkiyi yetiştirmenin büyük sabır istediği doğru. Ancak yedi yılda bir açan bitkinin yedi gün sonra söndüğü ve yedi yıllık uykuya tekrar daldığı yalan. Yine ekrana yazıyorum, söylemesi çok zor. <laughs> Gümüş kılıç bitkisi ömrü boyunca sadece bir defa çiçek açmaktadır. Ömründe bir defa Haziran ayının ortasında açar o çiçeği ve Aralık ayında tohumlarını dökene kadar varlığını devam ettirir. Tohumları döküldükten sonra ise yalanlar ve gerçekleri şimdilik bu kadar. Bir başka bölüm çekmemek üzere, hoşça kalın.